Corel derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde bir resmi vektörele nasıl çeviririz ona bakacağız. Gayet basit. Hemen göstereyim. Önce bir resim olan abone ol şeklinde bir resim aldım. Bir de söğüt ağacı alalım. Hani bunun farkını görmek için. Biri vektörel çizime daha yatkın <clears throat> görünüyor ama bu resim hani yakınlaştıkça görünüyor. Hani bozulduğunu anlarsınız, bunun resim olduğunu anlaşılıyor. Şimdi söğüt ağacı da bu şekilde. Şimdi biraz daha büyük bu resim. Kaliteli ne kadar büyük olursa vektörele çevirme daha iyi olur. Sonucunu daha iyi görürsünüz. Şimdi önce şu abone ol resmini vektörele çevirelim. Buna bir kere tıkladıktan sonra yukarıda trace bitmap var. Bir kere tıklıyorsunuz. Quick Trace direkt hani uyguluyor bu şekilde varsayılan olarak. Gördüğünüz gibi vektörele döndü. Bunu yan tarafa kaydırıyorum. Üstünde oluşturuyor. Hani bozmadan bu şekilde gördüğünüz gibi vektörel. Bunu gruptan çıkarabilirsiniz Ctrl U ile. Evet, ufak tefek hani şeyler olabilir bu şekilde. Bunun şöyle söyleyeyim, daha büyük bir resim, hani şu abone ol'u daha büyük bir resim halinde bulursanız, koyarsanız mesela onda daha iyi sonuç hani alırsınız. Hani çok şu bozulmalar falan olmayabilir. Bir de şöyle bir şey deneyelim. Abone olup büyüterek deneyelim. Hani bir fark var mı yok mu kafanızda oluşsun. En azından görün diye. Biraz daha büyüttüm. Vektörel çevir dedim. Evet. Evet. Hemen hemen aynı. Yani bu sizin görselli, yani yüklediğiniz resmin kalitesiyle ilgili. Hemen hemen bir tık daha iyi sonuç alabilirsiniz büyüttüğünüzde ama hemen hemen aynı. Kalitesiyle ilgili. Piksel ne kadar yüksek olursa <clears throat> o kadar iyi sonuç alırsınız. Şimdi ben bunu gruptan çıkarmıştım. Şey olarak. Şöyle göründüğü üzere vektörele çevirdi. Hani şu kısımları mesela bozuk kısımları düzeltebilirsiniz. Bu biraz böyle eğimli gelmiş. İki kere tıkladıktan sonra çiz noktaları görüyorsunuz zaten. Bunu işte elle düzeltebilirsiniz. Ufak tefek bozulmalar olabilir. Bu normaldir. <clears throat> Bu şekilde. Shift'e basarsanız, basılı tutarak bu şekilde şey yaparsanız 15 derecelik açılarla da ilerleyebilirsiniz. Size kalmış. Böyle. Ya da bir üçgen çizip koyabilirsiniz. Ya o size kalmış bir şey. Burasını da aynı şekilde biraz şöyle çekip şurayı düzenleyebilirsiniz. Evet.
Gruptan çıkardıktan sonra parçaları silebilir, değiştirebilir. Hani tamamen böyle vektörele çeviriyor. Evet, bir de söğüt ağacını deneyelim. Bu da aynı mantık. Ne kadar büyük olursa o kadar net vektörel hale getiriyor. Uygulayalım standart olarak. Yani bunu neden böyle yapıyoruz? Yani bazı resimleri vektörele çevirdiğimiz zaman hani netlik baskılarda renk netliği olarak hani mesela vektörel olsun, net olsun istiyorsanız bu uygulanabilir. Ya da farklı çalışmalarda kullanılabilir. Bu şekilde çevirdi. Şu arkadaki resimde hani şu dış çerçeve arkadaki beyaz, bu JPEG olduğu için şu beyazı da vektörele çeviriyor. Şöyle göstereyim. Ctrl U dedim. Gruptan çıkardım. Şu arkadaki beyaz, hatta renklendireyim şöyle anlaşılır. Evet, arkadaki beyazı da alıyor. Onu sildikten sonra temiz bir şekilde söğüt ağacı hazır. Bu şekilde vektörele hazır hale geliyor. Bir de şu diğer ayarlara bakalım. Hani burada standart yapacağınız işe göre standart şablonlar var. Hani neye çevirmek istiyorsanız resim tipine göre buradan hani hazır ayarlar var. Hani şurada görünüyor. Görünmesi lazım. Bir saniye. Şu da çizgisel hale getiriyor. Onu göstereyim. Diğerine de bakacağız. Şurada evet göründü. Bu da çizgisel hale getiriyor. Tabi resminizle alakalı ne kadar büyük olur, kaliteli olur. Yani fazla böyle ayrıntı resim olmazsa ona göre sonuç veriyor. Buradan değerleriyle istediğiniz sonucu elde edebilirsiniz. Bir de diğer ayarlara bakalım. Mesela resminizin formatına göre, büyüklüğüne, kalitesine göre standart ayarlar verilmiş. Buradan mesela bir tanesini tıklayalım. Evet, aşağıda oluştu. Bunu yakınlaşarak sonucunu görebilirsiniz bu şekilde. Hani burada size en iyi sonucu veren ayarı seçebilirsiniz. Buradan kendiniz manuelde ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde ufak tefek farklar oluyor. Evet.
Burada içe doğru mu? Yani bu ayarları kurcalarsınız. Bu şekilde. Yani logo, clip art, bunların hep değerleri burada kaydedilmiş bir şekilde. Evet, bu kadar. Evet, bu kadar. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.